Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracahum ve la'an a'dahum. Ya Zehra. Usul-u Kâfi kitabı birinci cilt Akıl ve Cehalet kitabı bölümü birinci hadis. Muhammed bin Müslim, Ebu Cafer Muhammed Bakır aleyhisselamın şöyle dediğini bildirdi. Allah aklı yaratınca onu konuşturdu. Ardından ona beri gel dedi. Akıl beri geldi. Sonra geri git dedi. Akıl geri gitti. Sonra şöyle buyurdu. İzzetim ve celalim hakkı için senden daha sevimli bir şey yaratmış değilim. Senin eksiksiz, olgun halini ancak sevdiğim kimselere bahşederim. Sadece sana emreder, yalnız sana yasaklarımı yöneltir, sırf seni cezalandırır ve yalnızca seni ödüllendiririm. İkinci hadis. Esbağ bin Nübate, Ali bin Ebu Talip aleyhisselamın şöyle dediğini rivayet eder. Cebrail Adem aleyhisselamın yanına indi ve dedi ki, Ey Adem, üç şeyden birini seçmeni önermekle emrolundum. Birini seç, diğer ikisini bırak. Adem ona, ey Cebrail, bu üç şey nedir diye sordu. Cebrail, akıl, haya ve dindir dedi. Adem, ben aklı seçtim dedi. Bunun üzerine Cebrail haya ve dine, haydin dönelim, onu bırakın dedi. Haya ve din dedi ki, ey Cebrail, bize akıl neredeyse siz de orada olun diye emredildi. Bunun üzerine Cebrail, öyleyse size emredildiği gibi hareket edin dedi ve geldiği yere doğru yükseldi. Üçüncü hadis. Muhammed bin Abdülcabbar ashabımızın bazısından merfu olarak Ebu Abdullah Cafer Sadık Aleyhisselam'dan şöyle rivayet etmişlerdir. İmama sordum ki akıl nedir? Buyurdu ki Rahman'a kulluk sunmanın aracı ve cennetleri kazanmanın aleti olan bir yetenektir. Dedim ki peki Muaviye'nin sahip olduğu yetenek nedir? Buyurdu ki onunkine kurnazlık denir, şeytanettir, akla benzer ama kesinlikle akıl değildir. Dördüncü hadis. Hasan bin el-Cehim şöyle rivayet eder. İmam Rıza Ali bin Musa aleyhisselam'dan şunları dinledim. Her kişinin dostu aklıdır, düşmanı da cehaletidir. Hasan beşinci hadis. Hasan bin el-Cehm rivayet eder ki İmam Ebul Hasan Ali bin Musa aleyhisselama sordum. Yanımızda bazı insanlar var. Bunlar imamlara sevgi beslerler. Fakat dinde derin kavrayış ve kesin inanç sahibi olanların kararlılıklarını onlarda gözlemleyemiyoruz. Yalnızca sözleriyle kararlı olduklarını ifade etmeye çalışıyorlar. Bunlar hakkında ne buyurursunuz? Dedi ki bunlar Allah'ın azarladığı kimselerden sayılmazlar. Allah onlar hakkında şöyle buyurmuştur. Ey akıl sahipleri, ibret alın. Haşr suresi ikinci ayet.
Altıncı hadis. İshak bin Ammar rivayet eder ki Ebu Abdullah Cafer Sadık aleyhisselam buyurdu ki, kimin aklı varsa dini vardır. Kimin dini varsa cennete girer. Yedinci hadis. Ebul Carud, Ebu Cafer Muhammed Bakır aleyhisselamdan şöyle rivayet eder. Allah kıyamet günü hesaplaşma anında insanları dünyada verdiği akıl oranında sorgulamaya tabi tutar. Sekizinci hadis. Muhammed bin Süleyman Eddeylemi babasından şöyle rivayet eder. Ebu Abdullah Cafer Sadık aleyhisselama sordum. Falan adam ibadetleri, dini ve erdemi itibariyle şu şu özelliklere sahiptir. Böyle birisi için ne buyurursunuz? Dedi ki aklı nasıl? Dedim ki bilmiyorum. Bunun üzerine şunları söyledi. Hiç kuşkusuz sevap insanın aklının düzeyine göre verilir. İsrail oğullarından bir adam vardı. Bu adam denizin ortasındaki adalardan birinde Allah'a ibadet ederdi. Adanın her tarafı yemyeşildi. Seyre doyum olmazdı. Her tarafı ağaçlarla kaplıydı. Suyu boldu. Bir gün bir melek bu adamın bulunduğu adadan geçti. Onu görünce şöyle dedi. Ey Rabbim, şu adamın aldığı sevabı bana göster. Allahu Teala ona adamın sevabını gösterince melek bu sevabı az buldu. Bunun üzerine Allahu Teala ona adamla arkadaşlık et diye vahyetti. Melek adamın yanına insan suretine bürünerek geldi. Adam kimsin sen diye sordu. O, ben ibadetle meşgul bir insanım. Senin yerini ve burada ibadetle meşgul olduğunu duydum. Bu yüzden senin yanında Allah'a ibadet etmeye geldim. Melek adamın yanında o gün kaldı. Sabah olunca melek ona dedi ki, senin yerinin havası, suyu ve çevresi tertemiz ve güzeldir. Burada ibadet etmekten başka bir şey yapılmaz. Abid adam ona bun, şunları söyledi. Bu yerimizin bir kusuru vardır. Melek nedir bu kusur diye sordu. Adam, Rabbimizin hayvanı yoktur. Eğer Rabbimizin eşeği olsaydı burada güder otlatırdık. Çünkü bunca ot kuruyup zayi oluyor dedi. Melek ona dedi ki, sence Rabbimizin eşeği yok mudur? Dedi ki eğer eşeği olsaydı bunca otun zayi olmasına izin vermezdi. Allah meleğe şöyle vahyetti. Ben ona aklının düzeyine göre sevap verdim. Dokuzuncu hadis. Sekuni Ebu Abdullah Cafer Sadık Aleyhisselam'dan şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi buyurdu ki, tavırları güzel ve sempatik bir adamdan size bir haber gelirse siz asıl onun aklının güzelliğine bakınız. Çünkü bu insan aklının düzeyine göre yapıp ettiklerinin karşılığını görecektir. onuncu hadis. Abdullah bin Sinan rivayet eder ki Ebu Abdullah Cafer Sadık Aleyhisselam'a abdest ve namazla ilgili olarak çeşitli vesveselere müptela olmuş bir adamdan söz ettim. Sonra da şunları söyledim. O akıllı bir adamdır.
Ebu Abdullah buyurdu ki, şeytana uyan bu adamın neresi akıllıdır? Dedim ki, şeytana nasıl uyuyor? Buyurdu ki, ona sor bakalım. İçine doğan bu vesvese kimdendir? Mutlaka şeytanın işidir diye sana cevap verecektir. on birinci hadis. Ahmet bin Muhammed bin Halid ashabımızın bazısından merfu olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhinin şöyle buyurduğunu rivayet etmişlerdir. Allah insanlar arasında akıldan daha üstün bir şeyi pay etmiş değildir. Akıllı insanın gecesini uykuyla geçirmesi, cahilin gece boyunca uyanık kalmasından daha hayırlıdır. Akıllı insanın evinde kalması, cahilin hac ve cihat gibi sebeplerle evinden çıkmasından daha iyidir. Allah Nebi ve Resullerini akıl bakımından tam olgunlaşmadıkça görevlendirmemiştir. Peygamberin aklı bütün ümmetlerin aklından daha üstündür. Peygamberimizin zihninde geçen bir şey müçtehitlerin içtihadından daha üstündür. Kul akledip kavrayamadığı sürece Allah'ın farzlarını yerine getirmiş sayılmaz. Bütün abidler ibadetlerinin üstünlüğü bakımından bir akıllı insanın ulaştığı mertebeye ulaşamazlar. Akıllılar derken saf akıla sahip olanları kastediyorum. Allahu Teala onlar hakkında şöyle buyurmuştur. Ancak temiz akıl sahipleri düşünüp öğüt alırlar. Bakara suresi iki yüz altmış dokuzuncu ayet. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracahum vel an adahum ya Zehra.